Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son oyuncuda e, Among Us oynuyoruz.
Bir sürü görev var. Mesela bu görev, bunları buraya koy.
E, bu arada imposter benim. Söylüyorum. Imposter benim beyler. Haberiniz olsun. Hangi renksiniz ona göre öldürmeyeyim. Bu, bu arada diğeri de sarı, haberiniz olsun.
Sarım ben. Ben sarıyım.
Evet. Sarı, sarı sen misin? Tamam. Hayır, sarı değil ki bu.
Evet.
Sen sarı değilsin.
Bak ben buradayım.
Hayır. Başka sarı. Tam bu şu sarı. Aa, öldün. Öldün. Kaç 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 buradan. Kaç yeni kaç. Kaç. Durma. Kaç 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 durma durma durma. Kaçın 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 kaçın. Birini öldürdüm beyler.
Allah kime oy versin?
Kim öldürdü?
Gusula ver, gusula ver. Gusula ver. Gusul sarı sarı. Şu gusul mu ne ismi?
Bunları verdim.
Sarı yazın. Sarıya verin beyler. Bitirsin şu oyunu. oyunu. Bitti, çok güzel öldü.
Ee, Musa diğer impostor kim?
Öldürdünüz ya imposter'ı. Benim işte diğeri de. Aynen, imposter da öldü. Şimdi ben imposter beyler, hadi yardım çıkın da şunları bir öldürelim. Renginiz ne? Tamam, renginiz ne? Renk. Tamam, kırmızı, seni takip ediyorum. Takip ediyorum seni. Öldürecektim. Söylemeseydin. Ben kaçıyorum. Rıdvan o odada öldürdüm. Kaçıyor odadan Rıdvan.
Kim?
Pembe. Pembe.
Mavi diyor.
Pembe pembe. Pembeye ver, pembeye ver gitsin, pembeye ver gitsin. Pembeye ver gitsin.
Verdim gitti. Orada zaten biz üçümüz kalmışız lan. <laughs> Herkese suç atıyor. Herkese suç atıyor.
Ya ver artık ya. Ya öleceksin ya kalacaksın kardeşim ya. Öldün de. Allah'a emanetsin.
Zeyne Zeyne Zeyne. Şimdi Mustafa'ya atmamız yok mu?
Hadi atalım.
Hayır. Bak, ayıp edersiniz öldürer, ben size kazandırdım. Bak üzülürüm, bak yapmayın.
otuz saniye sonra diyor.
Küserim size.
Mustafa daha erken alacak herhalde.
Aynen, ben sizi öldürürüm ki. Öldü.
Aldı ya.
Daha çok. Evet, ikinci maçtayız. Rolleriniz de beyler.
Yetmiyor ki.
Masum gibi bir çocuksun be. Ver be. Olursun ya bir gün inşallah.
Impostor değilsiniz değil mi?
Bazı görevler var çok saçma.
E, beyler siz de elektriğe gitmeyin gerekmedikçe. Aa, kim öldürdü acaba?
Kim lan?
Nerede? Kim?
Sarı diyor.
Sarı diyor.
Ver oy ver oy.
Ver sarıya, ver sarıya, ver sarıya. Pekmez değil mi sarı?
Aynen. Onu beyaz kesti diyor. Beyaz diye bir şey.
Pekmeze verin. Pekmez, pekmez beyler, verin pekmeze.
Adam beyaz diyor. Aa varmış lan.
Beyaz var ki la.
Ben beyazı görmedim.
<laughs> Beyaz bilmiyorum ya. Ya.
Rıdvan yine kör.
<laughs> Renk körü o, renk körü.
Bak bir beyaz vermedi ha.
Ben olabilirim ama ben kesmedim. O nasıl bir laf la?
<laughs> Eşek.
Kesin bak sanmışım kesin beyaz.
Zaten biri beyaz biri de sarı.
Sarı gittikten sonra şey veriyoruz, beyaza veriyoruz.
Sarı ve ben diyor zaten.
Oğlum böyle çocuklarla oynuyoruz ya burada. Impostormuş.
Beyler başında bekleyin, basın zaten beyaz olduğunu kendisi söylüyor. Şuradan bir tane hepimizi şöyle hile açıp, hile açıp öldürmesi yok mu? <laughs> Sabotaj yap. Ne kadar komik. Beyaz beyaz ver.
Sarı diyor.
Lan şimdi gene bekleyecek ya. Lan report sistemi gelmedi ya. Şu beyazı report vardı mesela.
E, beyler rolüm imposter. E, turuncudan uzak durun.
Ben de masum. Ay daha şöyle oynuyorum ben yine.
Tam uzak durun turuncudan. Neredesiniz? Siyah kim?
Benim.
Siyah.
Vurma beni ha.
Kırmızı.
Aa!
Kırmızı kim? Kırmızı kim?
Değil, ben beyazım, ben öldüm. Bir nerede lan?
Turuncuyu asalım. Rıdvan nerede öldün? Turuncuyu asacağım. Nerede? Turuncuyu as.
Şeyde öldüm. Ee, bilmiyorum ki ismini.
Turuncu mu sarı mı?
Koridordaydım. Sar sarı mı turuncu mu bilmiyorum valla. İkisi de benziyor bir. Turuncuymuş.
Zeyni neredesin? Ben de gezeyim.
Lan görevimi yapayım da sizi izleyeceğim.
Ortadayım Mustafa. Aa beni öldürdü.
Ha? Seni mi öldürdü? Mustafa vurdu ha seni.
Mustafa beni niye öldürdün?
Ha, yeşil diyor, kırmızı kırmızı ve yeşil.
İnşallah kaybedersin lan.
Yok.
Kaybetti. <laughs>
Aga be.
Ee, maviyim ben.
Gene masum bir.
Hem de imposterım ben.
Tamam bak ben neyim biliyor musun?
<laughs>
Kapalı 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 şeyim yeşil.
Yeşil misin? Nasıl gözüküyor bilmiyorum ki.
Sağ tarafta gözüküyor.
Ha katiller tamam. Y T açık yeşil.
Açık yeşilmiş, açık yeşilden uzak durun.
Pembe kim? Arkana dön bir. Rıdvan arkana dön.
Vurabiliyorsan burada vur. Lan vurma.
Beyaz burada alayım mı?
Etrafında kimse yoksa
Yeşil kim? Mustafa yeşil sen misin?
Aynen.
Açık yeşil. Ay açık yeşil bizden.
Şey kapalı yeşil.
Yo açık yeşil şey.
Kapalı ben.
Açık yeşil impostor.
sabotaj yap lan.
Lan ben bir şey yapamıyorum. İkide bir adamlar arkamdan dolaşıyor.
Ne oldu lan?
Mustafa ne gördün? Açık yeşil ha.
Bana vermezler inşallah.
Ya. Bir de Musa sen hatırlıyorsun.
O on yılda şey yapıyorlar ya.
Vallahi ya bir saat oy kullanacak.
Beyazdan yeşil bence Discord'da konuşuyorlar.
Bize konuşuyoruz.
De beyaz ikinci impostor sen misin yoksa? İkinci impostor sen misin beyaz de. Aynı öyle yaz. Keşke onu da yazsaydın beyazı atarlardı sonra.
Yazdım yazdım.
Rıdvan neredesin? Hangi renksin? Ha sen burada.
Kırmızı kimse değil değil mi?
Beraber gezek senle. Zeyni biz de gez, Zeyni biz de gez. Zeyni biz de gez, adamı vur.
Bu ne lan? Elbise de var.
Adam şuraya bir yere kaçtı ya. Onu vuracaktım ne güzel kırmızıyı. Aa burada sarı var.
Oh be görevim bitti.
Rıdvan
Bitti mi? Nerede sarı? Sarı nerede? Sarı nerede? Arkasındayım.
burada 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 burada. Burada vur.
Şey beyaz.
Beyaz beyaz beyaz. <laughs> Adama yazık oldu Allah'ım.
<laughs> Adamı savundu kendisi gitti.
Eyvallah.
Adam yemin ediyor ya.
Yeee, gitti.
Ya, a, a, a. Kim kaldı?
Yallah lobi. Güzelmiş ya bu hisleri. Rıdvan neredesiniz? Zeynep bu sen misin?
Benim. Mor beni çekecek bak. Mor bana söyleyecek.
Zeynep vur vur. Vur vur. Pembeyi vur. Pembeyi vur. Pembe diyorum şunu vur. Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur. Allah'ını seveyim be.
Musa seni atacağız ya da ben at.
Ey yok ay yakalandım.
Kırmızı. Kırmızı, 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 kırmızı ver.
<laughs>
Kırmızıya ver. Kırmızıya ver.
Zeyno oy ver, Zeyno oy ver.
Ver ver Zeynep kırmızı ver. Zeynep kır- kırmızıya ver.
Ha.
Oyunu ver ya.
Verdi verdi.
La ne kadar yanlış kişileri attılar.
Zeynep şunu vur, Zeynep Zeynep şunu vur.
Mustafa ya seni atak ya beni.
Şunu. Şunu vur, şunu. Şunu vur ya aa, şunu şunu. Şunu. Zeynep şunu vur şunu.
dokuz saniye var.
Zeynep şunu vur.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geçmiş olsun.
Oğlum koşsana.
Sarı.
<laughs>
Aa.
Sarıya geçmiş olsun.
Beni öldür. Beni öldür. Bana ver, bana ver. Bana ver.
Oyunu güneşin ettik. <chuckles>
Neyse bugün de bu kadar. Hadi görüşmek üzere.
<laughs>